Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda e, biz yani temaslıyız. Babam korona oldu ve temaslıyız. Ve karantinada bir günüm nasıl geçiyor onu göstereceğim. Hadi o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar e, karantinada olduğumuz için e, on gün boyunca okula falan hiç gitmeyeceğiz. Ve bu on gün boyunca sıkılır mıyım hiç bilmiyorum. Ama bugün ne yapacağım? Kahvaltımı falan yaptım. Ee, şimdi birazcık test çözmek istiyorum. Hadi test çözmeye gidelim. Arkadaşlar e, farklılık olsun diye, değişiklik olsun diye e, salonda ders çalışacağım. E, paragraf çözeceğim böyle. Tonguç'un paragrafı. L G S diyor ama e, tüm ortaokul için uyumlu arkadaşlar. E, şimdi çözmeye geçelim. Evet arkadaşlar, e, ilk dersten bir yanlışım çıktı. E, ve bugün şey yapacağım, bakın şurada bir program var. Bu programı uyguluyorum. on iki günde bitiyor kitap. E, ve yedinci gündeyim ben. yirmi beşinci denemeye kadar çözmem gerekiyor. Ben yirmi ikiyi çözdüm. Şimdi yirmi üçe geçeceğiz. Hadi geçelim.
Arkadaşlar e, bu testten de iki yanlış çıkardım. <clears throat> E, günde on iki günde bitirmek için dört tane bitirmemiz gerekiyor. Ve ben yani toplam kırk soru oluyor. Ben yirmi sorusunu çözdüm. yirmi soru kaldı. Onları şimdi yapmayacağım. Birazcık dinleneceğim. Sonra akşama doğru yaparım tekrar. E, cidden güzel bir paragraf kitabı. Böyle bayağı çözdüm. E, şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Dinleneceğim birazcık. Bakalım ne yapacağım. E, belki kahve falan yaparım. Tablete bakarım büyük ihtimal. Ya da Lego oynarım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox'ta birazcık Pet Simulator oynayacağım. Çok güzel bir oyun. Öyle. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben yemek yiyeceğim. Cidden çok acıktım. Ee, yemek yedikten sonra tekrar görüşürüz. Şimdi Lego oynayacağım. Yemeğimi yedim bu arada. Hadi Lego oynamaya geçelim.
Arkadaşlar şimdi Lego ile yaptıklarımı size göstermek için odama geldim. İlk olarak e, şöyle bir şey yaptım. E, kahve makinesi robotu gibi bir şey. Böyle kahveleri servis eder insanlara. Çok tatlış bir şey. E, burası da kırmızı vardı ama kırmızıyı cami için kullandığım için böyle mavi kullandım. Cami demişken şöyle bir cami yaptım. Çok güzel oldu. Böyle bir cami. Bunu kendim yaptım. Bunu bakarak yaptım arkadaşlar ama diğerlerinin hepsini kendim yaptım. Ee, şimdi bir şey, <laughs> böyle bir jip yaptım arkadaşlar, bakın. Çok güzel bu da. Sonra bir de böyle bir araba yaptım. Üstü açık bir jip ve üstü açık bir araba. Böyle çok güzel oldular. Bu camiyi de çok sevdim yani. Bunu yapıyorum. Öğrendim yapımını. Kendim düşünerek buldum hayal gücümde. Bunu yaptım. Bunu da hayal gücümle, bunu da hayal gücümle. Bunu bakarak yaptım. Böyle oldu bu da. Bu şekilde e, dört tane bir şey yapmış oldum. Legolarla. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Yani tablete bakabilirim, ders çalışabilirim, kitap okuyabilirim ya da başka şeyler yapabilirim. Öyle ama ne yapacağım şu anda tam olarak bilmiyorum cidden. Bilmem. Bir şey yapacağım. Bakalım ne yapacağım. Şimdilik kapatıyorum. Bir şey yaparken görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi ben kendime kahve yapacağım. Ee, Starbucks'ın şöyle karamel lattesi yapacağım. Gerçekten çok güzel bir kahve. Mutlaka bundan yapmanızı öneririm. Karamel latte bu şekilde. Ee, bundan yapacağım. Çok seviyorum. Ve bunu yapacağım, sonra ödevim var. Okula gitmesem bile arkadaşımdan ödevi öğrendim ve yapacağım. Su da orada ısınıyor. Ee, şuradan bir kaşık alayım.
Su ısınıyor. Suyun ısınmasını bekleyelim. Cidden ama tadı çok güzel arkadaşlar. Bunu öneririm size. Karamel latte. Böyle şimdi ben kahvemi yapacağım. Hatta su ısındı. Hemen suyu alayım. Geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, kahvemi yaptım. Karıştırıyorum. Su döküyorsunuz. Çok güzel kokuyor. Su döküyorsunuz, karıştırıyorsunuz ve hazır. Hem şu tozunu döküyorsunuz, <laughs> suyu döküyorsunuz ve karıştırıyorsunuz. Bu kadar basit ve tadı da mükemmel bir şey. Hadi şimdi ödev yapmaya geçelim. Arkadaşlar odama geldim ama odam, daha doğrusu masam her zamankinden çok fazla dağınık ve buraları toplamam gerekiyor. Çünkü hayatta burada ödev falan yapamam yani. Hadi gelin toplayalım. Arkadaşlar masamı topladım. Ee, böyle oldu. Şimdi tabletimde bakarak yazı ödevimi yapacağım. Hadi ödevi yapmaya geçelim.
Arkadaşlar karantinadayız diye boş durmak yok. İp atlayacağım şimdi. Hadi ip atlamaya geçelim. Arkadaşlar ben ipimi de atladım ve e, şimdi ödevim vardı matematikten. Onu yapacağım. Dosyamda. Hemen ödevimi çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar ödevlerimi çıkardım. Şu yaptığım ödevi de kaldırayım. Evet. Bardağım kalmış, unutmuşum, onu da götüreceğim arkadaşlar. Hemen şunu koyup geliyorum. <coughs> Arkadaşlar şöyle iki tane fotokopi, yani arkalı önlüydü. Arkalarını çıkartmadığı için, çıkaramadığı için böyle iki fotokopiden oluşturdu ve ben bunları zımbalayacağım. Şöyle güzelce. Evet, zımbaladım. Şimdi ödevi yapmaya geçelim. Arkadaşlar ben ödevimi bitirdim ve e, hesap makinesinden de kontrol ettim. Bir tane yanlış yapmışım. Onu da düzeltirim. Bölmeleri kontrol etmedim. Doğru yapmışımdır diye düşünüyorum. Çarpmaları kontrol ettim ama. E, ödevlerim bitti. Şimdilik böyle. Oturup telefon, <laughs> tablete bakacağım. Ya da telefona bakacağım. Bilmiyorum. Çünkü tabletim şarjda. Telefona bakabilirim. E, o şekilde. Sonra tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi kendime bu şekilde limonlu su yaptım ve e, şimdi tablete bakınarak limonlu su içeceğim. Sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, dün kapanış yapmayı unutmuşum. Eğer bu videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.